AREN TV'den hepinize merhabalar. Dünyaca prestijli ve saygın olan ABD merkezli Foreign Policy dergisi HDP'ye ayrı bir bölüm ayırırken HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında bir analiz yayınladı. Derginin bu analizini sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. ABD merkezli medya kuruluşu Foreign Policy 2023'te dünya genelinde yapılacak seçimleri ve olası senaryoları mercek altına aldı. Seçimlere ilişkin İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında verilen siyasi yasak kararına dikkat çeken dergi, Selahattin Demirtaş'ın cezaevinde bulunmasıyla seçimlere ilişkin Türkiye'de seçimlerin tamamen özgür ve adil olmayacağı endişesi yaratıyor ifadelerini kullanıyor. Zafer Partisi'ne yönelik ise Kemalist ve göçmen karşıtı Zafer Partisi'nde bu partilerden oy çalabilir fakat onların %7 seçim barajı geçme ihtimali düşük. Bu da AKP'ye yarayacaktır denildi. Henüz tarihi belli olmasa da uluslararası kamuoyu Türkiye'deki seçim süreci ve sandıktan çıkacak sonucu merakla bekliyor. Henüz seçimin tarihi açıklanmazken ABD merkezli saygın medya kuruluşlarından Foreign Policy dikkat çekici bir analiz yayınladı. Bu yıl yapılacak seçimlerin mercek altına alındığı kapsamlı analizde Türkiye için ayrı bir bölüm oluşturuldu. Makalede Türkiye'deki Kürt seçmenin kritik önemi olduğuna dikkat çekilirken Türkiye ve Yeni Zelanda'da azınlık gruplar Kürtler ve Moriler parlamentoda hükümetin oluşmasında karar verici konumuna gelebilirler. Guatemala, Türkiye, Polonya ve Bangladeş'teki iktidardaki partilerin medya ve yargı üzerindeki etkisi gözlemcilerin adil bir yarış olmayacağına dair endişelerini aktarıyor yorumu yapılıyor dergide. Makalede Erdoğan hakkında 2022'de seçimleri kazandı. 2023'te başkan oldu ve o zamandan beri Ankara'daki tepe isim oldu. Daha renkli bir istatistik verelim. Erdoğan ülkede Starbucks hizmet verdiği süreden bile uzun süredir ülkeyi yönetiyor ifadesi kullanıldı. Bu süreç içerisinde parlamenter demokrasinin yerine Cumhurbaşkanlığı sisteminin geldiğine dikkat çeken Foreign Policy dergisi son dönemde Erdoğan'ın oylarının düştüğünü belirtirken Altılı Masa'nın ise henüz adayını açıklamadığı hatırlatıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen cezaya dikkat çekilen makalede bir diğer eski Cumhurbaşkanı adayı olan HDP'li Selahattin Demirtaş'ın da cezaevinde olması Türkiye'deki seçimlerin tamamen özgür ve adil olmayacağı endişesi yaratıyor ifadeleri yer alıyor dergide değerli dostlar. Altı masada yer almayan HDP için ayrı bir bölüm açılırken bu noktada HDP parlamentoda hükümeti belirleyici konumda olabilir. Altılı masa çoğunluğu sağlamak için azınlık haklarında bazı tavizler verebilir ve bu sayede gücü AKP ve müttefiki MHP'den alabilir.
Öte yandan Kemalist ve göçmen karşıtı Zafer Partisi de bu partilerden oy çalabilir. Fakat onların yüzde seçim barajını geçme ihtimali düşük. Bu da AKP'ye yarayacaktır ifadesi kullanıyor dergi. Son olarak da makalede şu an tahmin yapmak için çok erken, özellikle Erdoğan karşısına kimin çıkacağı belli değilken yorumu yapıldı Foreign Policy dergisinde değerli dostlar. Foreign Policy dergisi dünyaca prestijli ve saygın bir dergi değerli dostlar. Bunu da hatırlattıktan sonra geldik haberimizin sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.